Kadarıyla böyle devam edecek.
Haber vereyim.
Ver.
Tuna şimdi mesaj attı. Tuna Akdemir, Beşiktaş muhabirimiz. Selam olsun.
Şey geçsin altyazı.
Görüşme doğru. E, rakamlar ve karşılığında verilecek kiralık oyuncular görüşülüyor. Transfer olabilir. Henüz zemin netleşmedi ama net isimler konuşuluyormuş. Mensah Beşiktaş'a gelebilir.
Şey turuncu mu oluyordu bizim? Yok yok mu?
Turuncu.
Bizde yap yapmıyor muyuz turuncu?
Turuncu. Yapalım turuncu ya. Bir tane bir tane turuncu yapalım.
Yani önemli bir haber tabii.
Bu önemli haber çünkü.
Bence de önemli bir haber. Ha doğruluğu yanlışlığı ayrıca konuşuruz ama önemli bir haber sonuçta.
En azından gelişme varsa, bu ilişki varsa
Mensah haberi önemli haber.
Yani böyle bir ilişki ciddi, ciddi bir haber değeri var.
haberdir. Yani olur olmaz ayrı mesele.
Evet.
Turuncu olarak verebilir miyiz onu Tahir? Ee, aşağı verelim bu arada bu gelişmeyi. Görüşme. Bakalım yani takasta verilecek oyuncular tabii e, yine Fatih sonrası tartışılacak isimler mi olur Mensah'a karşı? O da bir soru işareti Beşiktaş'ta.
E, herhalde gençler olur. Çünkü şöyle düşünelim bence. Yani Kayseri'de de bir mali problem var. Yani onlar da oynayacak ama maliyeti düşük oynayacak oyuncular.
Oyuncuya ihtiyaçları var.
Yani Kartal Kayra diyelim, aklıma geldi. Şimdi Rıdvan olur mu? Yani Beşiktaş'ın bence en tartışmalı mevkisi Rıdvan Yılmaz.
Nasıl, takasta mı?
Yani takasta kullanılırsa hani çok ciddi tartışma olur Fatih'ten sonra. Değil
Yok,
Sanmıyorum Cem abi.
mi?
olmaz bence.
Bence de.
Yani, e, yani bu mesela bu da başka bir tartışma konusu.
Ben de olmaz diye düşündüğüm için değil mi?
Neden? Evet. Bu da başka bir tartışma konusu. Rasyonel olduğunu düşündüğün şey bazen kamuoyuna kabul ettiremezsin. Yöneticilik kamuoyuna dikkate almaktır. Yani o yüzden kulüp yöneticiliği zor bir şey. Şirket yöneticiliği gibi değil. Sen hem kendi a, akli doğrularını sahaya yansıtmak zorundasın ama bir taraftan kamuoyunu da ikna etmek zorundasın. Bu söylediğiniz mesela Rıdvan da giderse kamuoyu bir dakika der bence. Ha öte yandan Sergen Hoca için çok doğru bir şey olabilir bu. Yani Sergen Hoca şöyle düşünüyor olabilir. Ben şampiyon olacağım kardeşim. Öteki şeyler beni ilgilendirmiyor. Oyuncu yetiştirmek, şu bu ilgilendirmiyor. Dolayısıyla bana bu adam lazım. Rıdvansız da oynayabilirim pekala. beş sene sonraki kıymetli Rıdvan benim çok umurumda değil. Benim önümüzdeki sene bana diyeceksiniz ki şampiyon yaptım mı yapmadım mı? Bu da başka bir bakış açısı.
Şimdi bu arada e, biz geçen gün ileri üçlü yaparken Fırat Günayer'e e, önemli bir yani haber gelmişti Beşiktaş teknik ekibinden. Burada Fatih Aksoy'la ilgili bilimsel bir çalışma var. İşte pas oranı yüzde yetmiş beş ve oynadığı bölgeye göre düşük e, ve başka detaylar da var. Hocanın ve Beşiktaş sisteminin alabilecekleri konuşulanlar seviyesinde değil diye aslında hani daha detaylı bilimsel bir açıklamada gelmişti. Belki bu açıdan da bir paye vermek gerekiyor Sergen Hoca'ya ve Beşiktaş yönetimine, ne dersiniz?
Ben prensip olarak Cem abi benim gibi düşünmüyordur muhtemelen ama ben e, bir söylenen e, gerekçeye karşı çıkıyorum ama hı hı. temelde şunu söyleyeyim. Bir teknik direktör elini taşın altına koyuyorsa Ben razıyım. Yani ben, ben bunu istiyorum ve bunun sorumluluğu benim dediği her karara teknik direktörlerin razıyım. Çünkü Türkiye'de genelde teknik direktörler elini taşın altına yarım koyuyor. Ne yazık ki, yani söyleyeceğime Galatasaraylılar kızacaktır belki ama bence Sayın Mustafa Cengiz'in ısrarla yazılı talebi demesi, Fatih Hoca'nın yazılı talebi demesi de belki geçmişte Fatih Hoca'nın da elini tam taşın altına koymadığı iması anlıyorum ben. Yani bizde işler şöyle oluyor teknik direktörler açısından. İyi olursa ben aldırdım, kötü olursa transferi ben yapmadım. Yani yöneticilerin böyle bir muzdarip tarafı var. Bu meselede yani e, Alanya meselesinde Sergen Hoca kararı vermiş ve elini taşın altına koymuş.
Hı hı.
Buna temel olarak acayip saygım var benim. Çünkü Türkiye'de bu alışkanlığın yerleşmesi gerektiğini düşünüyorum. Teknik direktörler.
Bilimsel, Cem abi, bilimsel de bir açıklama mı acaba?
Bilimsel açısından deyince orada şöyle bir itirazım var. Ee, yani o kadar dikine oynayan bir oyuncunun o oranı bence iyi. Çünkü Fatih lüzumsuz pas çok az yapan bir oyuncu. Yanlış hatırlamıyorsam.
Ya Sivas'ın belki biraz daha farklı oynadığını mı düşünüyorlar? O olabilir.
Evet, olabilir.
Cem abi sen ne diyeceksin bu yüzde yetmiş beş pas oranı
Olabilir. Olabilir.
Ee, şimdi ben geçenlerde bir Müslüm Gülhan e, şey analizi okudum.
matematik?
İşte internet üzerinden ulaştırılmıştı. Okumamı ister misin? Yani böyle bir yetiştirici bir teknik adamdır.
Lütfen abi. Hı hı.
Biraz oyuna başka yerden bakar. Fatih Aksoy dörtlü savunma merkezinde ve iki kenarda bek oyunu oynama özelliğiyle altı numaralı oyun içinde tempolu savunma ve tek pasa dayalı oyunu ve üçlü tandem savunma oyunu içinde her iki kenar stoper için yeteneklerinin olumlu olması. Şimdi o da bir teknik adam başka bir yerden bakıyor. Sergen Yalçın'ın söylediğinin aksine pasa dayalı oyunda geçiş paslarındaki rakip defansı kıran paslar ya da asist özelliği taşıyan paslardan ziyade e, geçiş oyununun hazırlık bölümünü oluşturan pas oyunu için tüm donanımlara sahip bir oyuncudur. Yani ne istediğine bağlı diyor oyuncudan. Senin diyor eğer oyunun hazırlık bölümünde kullanırsan bu oyuncuyu pe pekala <coughs> hani e, fayda sağlarsın. Şimdi meselemiz şu. E, evet anlıyorum ben şeyi. Erdal'ın söylediğini. Yani Sergen Yalçın. Bizde böyle bir bizdeki yapı çok e, dominant bir yapı. Mesela bunu ben istemiyorum diyor şey. Teknik direktör. Bu oyuncular istemiyorum. Şunu şunu şunu. Cem Erbatur Erdal'ı istemiyorum. Onların yerine işte üç tane oyuncu tercih ediyor. Fakat beşinci haftada gidiyor teknik adam. onuncu haftada gidiyor. Şimdi büyük bir mali dönüşüm ve oyun kurgusallığı. Maliyeden öte oyun kurgusallığı bozulmaya başlıyor. Şimdi sportif direktör bizde yanlış anlaşıldığı için Yani anlaşılamadığı için. Eski as başkan gibi bir şey ya bizde sportif direktör. Oysa ki oyunun kurgulanmasında, yani teknik direktörün seçiminde, oynanacak oyuna karar vermekte, oynanacak oyunun enstrümanlarını, öznelerini bulmakta çalışacak bir grup aklının temsilcisi sportif direktör. Biz hani tek başına mucizeler yaratacak diye düşünmeyelim. beş altı kişilik bir kurulun temsilcisi aynı zamanda. Belki kurulda şey de olacak. Teknik direktör de olacak. Yani e, neydi bu Nagelsmann'ların hocası? E, Leipzig'te de yaptı ya. E, iki, e, bildin ya Alman e, şey.
Arkadaşlar söylesenize. Ben anladım, benim de isim gitti şu an.
Yani, <laughs> bütün bu modeli oluşturan e, neydi?
Tahir. Yok, Tahir, Tahir söylesin diye bir not pas attım ona.
He, şimdi e, bütün bu hani e, iki e, şeyleri Salzburg'u ve Red e, şey Leipzig'i kuran hoca.
Evet evet.
E, bütün bu akla ihtiyacımız var.
Yani,
Bu büyük bir risk. Teknik direktörün bir oyuncuyu istemiyorum ve bu riski de göze alıyorum. Bir şey yok ki onda. Zaten onuncu hafta gidiyorsun. Gittin. Takıma ne kaldı? Hiçbir şey. Ondan sonra gelen de senin getirdiklerini büyük ihtimalle istemeyecek. Bu döngünün aşılması gerekiyor. Yani bizdeki büyük dönüşüm esasen bu olması gerekiyor. Mo- kurulmuş bir modele teknik direktör, oyuncu, değil mi? Teknik direktör oyuncu ihtiyacını karşılayacak bir yapı kurmamız. Ama bizde teknik direktör oyuncu tercih ediyor. Diyor ki bana şu stoper lazım. O, o, o. Bu, bu üçünden biri lazım diyelim işte şunlardan üçünden biri.
Wellington. Ha.
Bizde mesela öyle bir şey vardır. Geriye dönüşü hızlı olan, hani önde oynayacağız ya, geri dönüşü hızlı olan stoperler lazım.
Evet.
E, diyor. Ben mesela Mircea Lucescu böyle bir şey yapmadı. Beşiktaş'ta şampiyon olduğu sezon o hani gitti bir yurt dışına, geldi içeriye, üçlüye döndü. Olmuyor böyle, dörtlüyle oynayamıyoruz dedi.
evet, çat diye değiştirdim.
Ahmet, e, Zago, Ronaldo'yla bir üçlü kurdu ve başka bir oyun tesis etti.
Ronaldo. Evet.
Şimdi bu başka bir şey. Böyle olması gerekiyor işlerin. Ama bunun içinde biraz inceleyip sık dokuyacak bir organizasyon şemasına ihtiyaç var. Ben e, teknik direktörlerin bu kadar e, oyuna bir kere hakim olduklarını düşünmüyorum. Türkiye'deki teknik direktörlerin oyuna hakim olduklarını düşünmüyorum. Ayrıca bütün teknik direktörlerin bir sportif süzgeçten geçirilmesi gerekiyor. Hem mali süzgeçten geçirilmesi gerekiyor oyuncu tercihlerinde artılar eksi. Çünkü çok güzel bir şey söyledi son maçtan sonra e, Sergen Yalçın. Dedi ki ya biz sekiz on tane oyuncu alamayız ki, böyle bir şey yok. Zaten bunları da göndermek zorundayız.
Tabii.
Yani biz bir oyun içinde, yani o ona istinaden söylüyorum. Bulacağımız oyun içinde tam da senin söylediğin katma değerli oyuncu üretecek oyuna ve katma değeri koyacağımız oyuncuya ihtiyacımız var. O nedenle Fatih Aksoy benim aklım almamıştı.
Yani düşün şimdi Sivas oyunu yani yarışmacı bir oyun oldu. O oynadıkları ikinci ligden gelme Apindangao'ya küme düşmüş Caner takımın stoperi Can, Caner Osman Paşa ile oldu bunlar ve Fatih katkısıyla oldu.
Rangnick.
Ha?
Ralf Rangnick değil mi?
Ha Rangnick, evet, Ralf Rangnick.
Hı hı.
Bravo.
Yani bütün bu bütün bu oyun nasıl oldu? Pek de aslında önemsenmeyen karakterlerle. Demek ki oyun katma değer katıyor. Yani bizim önce bir oyun bulmamız, oyuna o ikna olmuş oyuncuları getirmemiz. Bu nedenle de hep bir eleştiri, öz eleştiri mekanizmasını kulübün bir yerlerinde kurmamız gerekiyor.
Peki.
Ben sportif direktörlüğün çok bizde doğru tarif edilmediğini düşünüyorum.
Katılıyorum abi.
Değil mi? Herhalde
Mutlaka o, o yani niye vazgeçiliyor? Niye bu kadar kolay vazgeçiliyor?
niye yapılmıyor?
Anlaşılır bir şey değil.
Muhtemelen ama bizde şöyle oluyor Erdal. Yani eski oyuncu sportif direktör
Bravo.
Tabii tabii.
yaptım diyorsun. Öyle bir şey değil yani. Hani kursa gitmeden teknik adam oluyor. Bak ülkenin garabetidir yani. A lisansı, B lisansı aynı kampa giriyor. Aynı gün mezun oluyor.
Sınav da yok değil mi? Girdin çıktın.
Yok orası zaten öyle girdin çıktın yani.